Kullanmadığının göstergesi olan pimi görüyorsunuz. Bu pim bu tüpün daha önce kullanmadığının bir göstergesi. Mührünü çıkartıyoruz. Plastik bir mühür zaten. Kopartıyoruz ve pimi çekiyoruz. Buradaki amaç şu. Basma kolonu basabilmemiz için aradaki demir pimi çekmemiz lazım. Yapalım, hemen bir arkadaş gelsin. Anlattığım şekilde ne yaptı? Pimi çekti. Yangın alanına doğru geldi. Ateş yakıyoruz. Rüzgarı arkamıza alarak kendimizi güvenli alana çekip hemen başlayacağız.
Arkadaşlar bekleyin.
Biraz açılabilir miyiz?
Fazla dökme, dökme.
Arkadaşlar iki adım geri gidin. Bak birazdan yanarız. İki adım geri gidin.
Yanacaksak niye buradayız? Bu tüpler niye burada?
Arkadaşlar biraz daha uzaklaşalım. Bir tık daha geriye alalım sizi.
Abi ikimiz yok. Gir gir.
Izgara al, ızgara al. Izgara çakmak. Abi hemen yanmaz o zaten ya.
Arkadaşlar sakin olun bir dakika. Heh, yandı.
Evet. Arkadaşlar. Lastik ekibi. Sabah anlattığım gibi.
Tamam. Gökhan Şef, tamam. Arkadaş gelsin. Rüzgarı arkasına alarak hemen
Sönmedi.
Çıkış noktasına doğru.
Biraz daha yaklaş, biraz daha yaklaş. Biraz daha yaklaş.
İçine. Kendini ayarla. Çıkış noktasına doğru.
Tamam, tamam yeter gel. Bak
Arkadaşlar gelsin. O tüpü devam edeceğiz kullanmaya. Başka arkadaşlar gelsin.
Abi yapayım bize.
Her firmadan mutlaka arkadaşlar gelsin. Yangın söndürme ekibinde olanlar özellikle. Hadi.
İkinizden biri gitsin söndürsün orayı.
Rüzgarı
Kim nerede senin sen gelmişsin buraya? Tüp getir.
Abi tüp var mı?
Helal olsun amcaoğlu.
Ayarla.
Götür amına koyarım bak ya. Ben yazdım.
Hadi arkadaşlar devam edin aynı tüpleri kullanmaya.
Bütün tüpleri açmanıza gerek yok.
Her firmadan mutlaka yangın söndürme birkaç kişi gelsin ve kullansın.
Evet, firma böyle şu.
Davut Davut her yer.
Merak edenler mutlaka gelsinler.
Hadi ver, hadi ver şuna ver.
Uzaktan, uzaktan, uzaktan.
Oraya, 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 yok.
Sar millet.
Tabii ki var.
Baş sana.
Uzaklaş. Demirden elin yanmasın Göktaş. Hadi devam. Mesafeyi ayarla. Çıkış noktasına doğru.
Tamam abi, okey.
Arkadaşlar, şimdi siz şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Yanma olayı söndür, yani püskürttükten sonra devam ediyor ya. Şöyle bir şey var. Siz zaten bir kere pıs yapıp devam, yani ayrılmayacaksınız. Yangın söndüğünden emin olana kadar yangın mahalli terk edilmez. Yani söndürme olayını devam ettireceğiz. Biz burada herkes kullansın diye bu işlemi yapıyoruz. O yüzden az
Al benden, ben geliyorum.
Hepsini kullanalım arkadaşlar. Zaten bir daha kullanılmayacak. Dolaba gidecek. Herkes kullansın.
Ayza ver, ayza ver.
Hepsini kullanmak çok basit. O yüzden herkes kullansın istiyoruz. Mesafelerinizi ayarlayın.